Şarkıcı d4vd'nin aracında insan cesedi bulundu. 8 Eylül'de Los Angeles'ta terk edilmiş bir Tesla'dan gelen ağır kokular polisi harekete geçirdi. Ön bagaj açıldığında çürümüş ve parçalanmış halde bir ceset bulundu. Kimlik kısa sürede belirlendi. Bu Nisan 2024'ten beri kayıp olan 15 yaşındaki Celeste Rivas'tı. Ve en çarpıcı detay, araç son yılların yükselen şarkıcılarından d4vd'e aitti. Celeste'nin parmağında "Şiş" yazan bir dövme vardı. Ailesi bu dövmeye bakarak kızını teşhis etti. İlginç olansa aynı dövmenin d4vd'nin parmağında da bulunmasıydı. Kayıp raporuna göre Celeste Hello Kitty terlikleriyle evden çıkmıştı. d4vd'in ise sosyal medya profilleri uzun süre Hello Kitty temalarıyla doluydu. Hatta bir dönem kanlı Hello Kitty görselini profil resmi yapmıştı. En çarpıcı iddia ise şu. Şarkıcının Romantic Homicide adlı parçası 7 Eylül'de, yani Celeste'nin doğum gününde yayınlandı.
The back of my mind, you died.
Klibinde kanlar içindeki karakter Celeste'ye benziyordu. Üstelik d4vd'nin diğer kliplerinde de hep aynı tipe benzeyen kabarık saçlı esmer kadınlar kullanılıyordu. İddialara göre d4vd ve Celeste 2022'de Discord üzerinden tanıştı. O zamanlarda d4vd 17, Celeste ise sadece 11 yaşındaydı. Mesajlarda küçük kızın "Ailemden nefret ediyorum, seninle olmak istiyorum" dedi. d4vd'in ise "7 yıl sabret, her şey güzel olacak" yazdığı öne sürülüyor. Bu da şarkılarına geçen 7 yıl göndermeleriyle eşleşiyor. Polis raporuna göre Tesla, d4vd'in menajerinin evine sadece bir dakika uzaklıkta terk edilmiş haldeydi. Şimdi herkesin sorduğu soru şu. Bu korkunç olay bir tesadüfler zinciri mi yoksa yıllardır şarkılarına ve görsellerine gizlenmiş bir takıntının sonucu mu?